Merhabalar. Tabağımızdaki yemeğin soframıza gelene kadarki serüvenini hiç merak ettiniz mi? Ben bazen düşünüyorum da bayağı karmaşık bir yolculuk aslında.
Kesinlikle. Hele günümüzde, değil mi? Küreselleşme, ekonomik dalgalanmalar, gıda sistemleri epey zorlanıyor.
Evet, paylaştığımız kaynaklara bakınca da bu görünüyor. Eşitsizlikler artıyor, çevreye etkisi, gıda krizleri riski, durum pek parlak değil gibi.
Tam da bu yüzden bugün bu zorluklara karşı neler yapılıyor, ne gibi modeller var, biraz bunlara bakacağız.
Harika. Elimizdeki akademik çalışmalar ışığında hem alternatif bir model olan topluluk destekli tarımı, yani T D T'yi, hem de Türkiye'deki mevcut durumu, özellikle de kooperatifleri konuşacağız sanırım.
Aynen öyle. Amacımız da bu sistemler nasıl işliyor, hem üretici için hem de sizin gibi tüketiciler için ne ifade ediyor, bunu biraz daha netleştirmek. Belki yeni bakış açıları sunarız.
Süper. O zaman hemen başlayalım. İlk durak topluluk destekli tarım, T D T. Nedir bu tam olarak? Alışverişten farkı ne?
T D T e, en temelinde şu: üretici ile tüketici, yani sizler doğrudan bir araya geliyorsunuz. Arada başka kimse yok. Komisyoncu, toptancı, market, bunlar devreden çıkıyor.
Hmm, kulağa basit geliyor ama farkı ne o zaman? Sadece aracının olmaması mı?
O en belirgin farkı ama asıl felsefesi daha derin. İşin özünde risk ve bereketin paylaşımı yatıyor. Yani diyelim ki o sene hava kötü gitti, ürün az oldu.
Normalde çiftçi zarar eder, markette de belki fiyat artar ya da o ürün bulunmaz.
İşte T D T'de öyle olmuyor. Topluluğa üye olanlar, yani tüketiciler, o riski çiftçiyle birlikte üstleniyor. Baştan anlaşılan bir ödeme yapılıyor genellikle sezonluk veya yıllık.
Anladım. Yani bir nevi ortaklık gibi. Mahsur bol olduğunda da onun bereketi paylaşılıyor mu peki?
Elbette, ürün bol olduğunda herkese daha fazla pay düşüyor ya da çeşitli ürünler gönderilebiliyor. Tam bir dayanışma ekonomisi prensibi işliyor aslında. Kader birliği gibi düşünebiliriz.
Bu risk ve bereket paylaşımı gerçekten ilginçmiş. Peki bu modelin temel direkleri, prensipleri neler? Sadece aracısızlık ve risk paylaşımı mı?
Onlar çok önemli ama başka temel ilkeler de var. Mesela e, çevre dostu tarım uygulamaları çok ön planda. Çoğu T D T grubu kimyasal gübre ve ilaç kullanımını minimumda tutmaya, hatta hiç kullanmamaya çalışıyor.
Yani daha ekolojik bir tarım hedefi var.
Kesinlikle. Yerel tohumlar, biyolojik çeşitliliğin korunması, toprağın sağlığı gibi konulara önem veriliyor. Sürdürülebilirlik anahtar kelime burada.
Başka?
Şeffaflık çok önemli. Üretim süreçleri, maliyetler üyelerle paylaşılıyor. Çiftliği ziyaret edebiliyorsunuz, hatta bazen hasada katılabiliyorsunuz. Bu da bir topluluk hissi yaratıyor. İnsanlar sadece gıda almıyor, bir sürecin parçası oluyorlar.
Bu topluluk boyutu da dikkat çekici. Kaynaklarda İzmir'deki bir örnekten bahsediliyor. BİTOT. Onlar neyi hedefliyor tam olarak?
Evet, Batı İzmir Topluluk Destekli Tarım yani BİTOT. Onların duruşu çok net aslında. Endüstriyel tarımın o tek tipleştirici, doğadan kopuk yapısına, marketlerdeki bilinçli tüketime bir tepki olarak ortaya çıkmışlar.
Yani bir alternatif arayışı.
Aynen. Odak noktaları sürdürülebilirlik, toplumsal adalet ve çevre duyarlılığı. Sadece sağlıklı gıda üretmek değil, aynı zamanda daha adil ve çevreyle barışık bir sistem kurmak istiyorlar. Bu da T D T'nin ruhunu çok iyi yansıtıyor bence.
Peki, güzel hedefler bunlar ama ne kadar gerçekçi? Yani bu model sürdürülebilir mi? Uluslararası çalışmalar ne diyor bu konuda? Somut veriler var mı?
Var, evet. Kaynaklarımızdaki uluslararası araştırmalar T D T'lerin sürdürülebilirlik potansiyeline dair önemli ipuçları veriyor. Ekolojik açıdan bakalım önce.
Tamam. Çevreye etkisi nasıl geleneksel tarıma göre?
Genellikle daha iyi performans gösteriyor. Özellikle kaynak kullanım verimliliği, yani daha az su, daha az enerji kullanma eğilimi var. Sera gazı emisyonları da çoğunlukla daha düşük bulunmuş konvansiyonel tarıma kıyasla.
Bu önemli bir artı. Başka ekolojik faydaları var mı?
Potansiyel olarak var ama bazı alanlarda daha çok veriye ihtiyaç duyuluyor. Mesela toprak sağlığı üzerindeki uzun vadeli etkileri gibi konularda daha fazla araştırma yapılması lazım. Ama genel eğilim olumlu yönde.
Anladım. Peki ya işin sosyal ve ekonomik boyutu? İnsanlara dokunuyor mu? Ceplerini nasıl etkiliyor? Ayakta kalabiliyor mu bu çiftlikler?
Sosyal etkiler oldukça belirgin. Araştırmalar gösteriyor ki T D T üyeleri genellikle daha fazla sebze tüketmeye başlıyor. Bu ilginç bir bulgu.
Yani daha sağlıklı beslenmeye yöneltiyor.
Evet, sadece o da değil, geri dönüşüm yapma, gıda israfını azaltma gibi diğer sürdürülebilirlik davranışlarında da artış gözlemleniyor. Yani T D T üyeliği genel yaşam tarzını da olumlu etkileyebiliyor gibi duruyor.
Bu harika ama bir zorluktan da bahsediliyordu sanırım kaynaklarda, üye profiliyle ilgili.
Doğru, bu önemli bir nokta. T D T üyeleri genellikle ortalama nüfusa göre daha yüksek gelir ve eğitim seviyesine sahip oluyor. Bu da modelin daha geniş kitlelere, özellikle düşük gelirli gruplara ulaşmasında bir engel teşkil edebilir. Erişilebilirlik bir sorun yani.
Evet, bu üzerinde düşünülmesi gereken bir konu. Peki çiftçiler memnun mu bu sistemden?
Genel olarak çiftçi memnuniyetine olumlu etkileri olduğu raporlanıyor. Risklerin paylaşılması, pazar bulma derdinin azalması, tüketiciyle kurulan doğrudan ilişki, bunlar çiftçiler için önemli motivasyon kaynakları.
Ekonomik olarak peki, bu çiftlikler para kazanabiliyor mu, ayakta kalabiliyor mu?
İlk bulgular T D T'lerin ekonomik olarak yaşayabilir olduğunu işaret ediyor. Yani kendi masraflarını çıkarıp hatta kâr edebilme potansiyelleri mevcut. Tabii bu modelin nasıl kurulduğuna, üye sayısına, yönetim biçimine göre değişebilir. Ama genel olarak ekonomik potansiyel taşıdığı görülüyor.
Anlıyorum. Yani T D T, evet bazı zorlukları olsa da özellikle ekolojik ve sosyal açıdan umut vadeden doğrudan ilişkiye dayalı bir alternatif sunuyor. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım biraz da.
Evet, Türkiye'deki daha yaygın ve köklü yapılara, yani genel tarımsal pazarlama sistemine ve kooperatiflere.
Aynen. Paylaştığımız diğer kaynaklar bu konuya odaklanıyor. Türkiye'de bir ürün, mesela bir domates, tarladan bizim soframıza gelene kadar nasıl bir yol izliyor? Kimler var bu süreçte?
O, o yol oldukça kalabalık ve katmanlı. Üreticiyle sizin aranızda gerçekten pek çok durak ve aktör var.
Kimler mesela?
Bir kere kamu kurumları var işin içinde. Mesela Toprak Mahsulleri Ofisi, yani T M O. Özellikle hububat, bakliyat gibi ürünlerde piyasaya müdahale edip fiyat istikrarı sağlamaya çalışıyor. Alım yapıyor, depoluyor.
Et ve Süt Kurumu da benzer bir rolde sanırım et ve süt için.
Evet, onlar da piyasayı düzenleyici roller üstleniyorlar ama asıl büyük oyuncular özel sektörde. Özellikle yaş sebze, meyve gibi çabuk bozulan ürünler için toptancı halleri çok kritik bir noktada.
Toptancı halleri orada ne oluyor tam olarak?
Ürünler genellikle üreticiden ya da tüccarlardan hallere geliyor. Orada komisyoncular aracılığıyla açık arttırma veya pazarlık usulüyle satılıyor. Perakendeciler yani marketler, manavlar, pazarcılar ürünleri genellikle hallerden temin ediyor.
Yani arada tüccarlar, komisyoncular var, bir de semt pazarları var tabii.
Elbette. Tüccarlar bazen doğrudan tarladan alım yapıyor. Semt pazarları da tüketicinin taze ürüne daha kolay ulaşabildiği önemli kanallardan biri. Gördüğünüz gibi oldukça karmaşık bir ağ.
Bu kadar çok aracı olunca özellikle küçük üreticinin durumu zorlaşıyor herhalde. Pazarlık gücü düşüyor, fiyatlar dalgalanıyor.
Aynen öyle. Üreticinin eline geçen fiyatla sizin markette ödediğiniz fiyat arasında ciddi farklar oluşabiliyor. İşte tam bu noktada kooperatifler devreye giriyor.
Kooperatifler bu kadar karmaşık yapıda nasıl bir rol oynuyor? Üreticiye nasıl bir fayda sağlıyorlar?
Kooperatifler temel olarak üreticilerin güçlerini birleştirmesini sağlıyor. Tek başlarına çözemedikleri sorunları, mesela ürünü değerinde satma, depolama, hatta bazen işleyip katma değer katma gibi konularda birlikte hareket etmelerine olanak tanıyor. Kolektif bir güç oluşturuyorlar pazarda.
Kaynaklar iki ana tür kooperatiften bahsediyor Türkiye'de. Biri, tarım satış kooperatifleri ve birlikleri, T S K B'ler. Bunlar nedir?
Evet, T S K B'ler çok köklü yapılar, tarihleri bin dokuz yüz otuz beşte çıkan özel bir kanuna kadar uzanıyor. Çok eski ve örgütlüler. Temel amaçları ortaklarının, yani üye çiftçilerin ürünlerini en iyi şekilde değerlendirmek.
Nasıl yapıyorlar bunu?
Ürün alımı yapıyorlar, depolarında saklıyorlar, bazen işleyip paketliyorlar ve tabii ki pazarlamasını üstleniyorlar. Birlikler şeklinde örgütleniyorlar genellikle. Üst birlikler daha çok pazarlama ve satışa odaklanıyor.
Bildiğiniz büyük markalar var mı bu yapılar içinde?
Olmaz mı? Mesela Tariş birlikleri, üzüm, incir, pamuk, zeytinyağı, Trakya Birlik, ayçiçeği, Marmara Birlik, zeytin. Bunlar hepimizin bildiği T S K B yapısı içinde faaliyet gösteren büyük kooperatif birlikleri. Uzun yıllardır piyasadalar.
Anladım. Peki diğer kooperatif türü neydi?
Diğeri de yaş sebze ve meyve pazarlama kooperatifleri. İsminden de belli olduğu gibi bunlar daha çok domates, biber, salatalık, meyveler gibi çabuk bozulan hassas ürünlere odaklanıyorlar.
Onların işlevi ne T S K B'lerden farklı olarak?
Aslında benzer işlevleri var ama odakları farklı. Bu ürünlerde fiyat dalgalanmaları çok daha fazla oluyor biliyorsunuz. Bu kooperatifler fiyat istikrarı sağlamaya çalışıyor. Ürünleri kalitesine göre ayırıyorlar, tasnif, uygun koşullarda depoluyorlar, soğuk hava depoları vesaire ve toplu halde pazarlayarak üyelerine daha iyi fiyat almaya çalışıyorlar.
Yani her iki tür kooperatif de aslında üreticinin pazardaki dezavantajlarını azaltmak için kritik bir rol oynuyor.
Kesinlikle. Özellikle küçük ve orta ölçekli çiftçiler için bu kooperatifler hayati bir destek mekanizması. Tek başlarına ulaşamayacakları pazarlara, depolama imkanlarına kooperatifler sayesinde erişebiliyorlar.
Öyleyse toparlayacak olursak, bugün baktığımız kaynaklar bize gösteriyor ki, gıda sistemleri dediğimizde tek bir reçete yok. Farklı ihtiyaçlara, farklı felsefelere göre şekillenen modeller var.
Aynen öyle. Bir tarafta T T T gibi daha yeni, doğrudan ilişkiye, topluluk ruhuna ve ekolojiye odaklanan yenilikçi bir model görüyoruz. Kendi içinde potansiyelleri ve tabii ki zorlukları var.
Diğer tarafta ise Türkiye'nin gerçeği olan çok köklü, onlarca yıllık bir geçmişe sahip tarımsal kooperatifçilik geleneği var. T S K B'ler, yaş sebze meyve kooperatifleri, bunlar da mevcut karmaşık pazar yapısı içinde üreticiler için hala çok önemli birer dayanak noktası.
Evet, her iki yapı da aslında gıda zincirindeki o bilinen sorunlara, yani aracılık maliyetleri, fiyat belirsizliği, üreticinin pazarlık gücünün zayıflığı gibi meselelere kendince çözümler üretmeye çalışıyor. Yöntemleri farklı olsa da amaç benzer.
Peki dinleyicilerimiz için bunun anlamı ne?
Bu farklı modelleri bilmek bize ne katar?
Bence en önemlisi farkındalık. Yani sofranıza gelen o elmanın, o peynirin, o ekmeğin arkasında nasıl bir sistem olduğunu, kimlerin emeği olduğunu, ne gibi zorluklar yaşandığını biraz daha iyi anlamak. Bu da yaptığımız tüketici tercihlerinin etkilerini daha bilinçli değerlendirmemizi sağlayabilir. T D T'den mi alıyorsunuz, kooperatif ürününü mü tercih ediyorsunuz, yoksa marketten mi alıyorsunuz? Her birinin farklı bir hikayesi ve sonucu var.
Çok doğru. Bilinçli tüketici olmak burada başlıyor belki de. Peki tüm bu modelleri, T D T'yi, kooperatifleri konuştuk, üretici-tüketici ilişkilerine, pazar yapılarını ele aldık. Son olarak aklımda şöyle bir soru beliriyor. Bizler sadece bireysel olarak neyi nereden aldığımızı düşünmenin ötesinde kolektif olarak, yani bir topluluk olarak yaşadığımız yerde daha sürdürülebilir, daha adil bir yerel gıda sistemi kurmak için başka neler yapabiliriz? Bu sistemleri aktif olarak şekillendirmek için hangi adımları atabiliriz? Belki bir sonraki sohbetimizin konusu da bu olur.
Bu harika bir soru. Evet, bireysel tercihlerin ötesinde kolektif eylem nasıl mümkün olabilir? Yerel yönetimlerin rolü ne olabilir? Gıda konseyleri gibi yapılar işe yarar mı? Üzerine düşünülecek çok şey var gerçekten.